Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir deney yapacağız. Mısırlar nasıl hareket ediyor? Yarım kavanoz su, bir kaşık karbonat, bir kaşık mısır, yarım su bardağı da sirke yapacağız. İlk karbonatımızı yapıyoruz. Karbonatımızı koyduk mu? Karbonatımızı koyduk mu karıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu çıkarıyoruz arkadaşlar. Mısırlarımızı koyuyoruz. Mısırlarımızı koyduktan sonra da sirkemizi koyuyoruz. Ve şimdi de böyle hareket ediyor arkadaşlar. Görüyorsunuzdur. Hepsi hareket ediyor.